Arkadaşlar herkese bomba gibi bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar abi. Muhtemelen başlığı gördünüz ve clickbait zannettiniz ancak clickbait değil arkadaşlar. Video tamamen gerçek. Brawl Stars'ın Çin versiyonuna yüz tık hakkı veren en az bu arada yeni bir kutu geldi arkadaşlar. Ve ben de bu kutuyu sizlere az sonra göstereceğim. Videosu da var elimde. Bununla alakalı bilgileri de vereceğim. Nereye, nasıl, ne şekilde geldiğini ve tabii ki de içinden neler çıkıyor bu kutunun. Bunları sizlere göstereceğim. Ama bunları yapmadan önce bu tarzda videoların devamı için bu videoya en az bin like atmayı ve kanala abone değilseniz altı yüz bin yolunda kanala destek olabilmek için abone olmayı unutmayın. Hemen bu efsane videoyu bir geçelim. Evet arkadaşlar, geçenlerde bununla alakalı bir video çekmiştim. Brawl Stars'ın Çin sürümünde kutular geri dönmüştü bildiğiniz gibi. Ve Brawl Stars'ın Çin sürümünde kutuların geri dönmesi yetmiyormuş gibi yeni kutular da getirdiler arkadaşlar. Ve Brawl Stars'ın Çin versiyonunda oynayan oyuncuları abi az sonra videosunu da izleyeceğiz bu kutuların açılımının. Ancak şöyle bir haberler kısmına bildirim geldi arkadaşlar. Öncelikle şunun bilgisini vereyim. Brawl Stars'ın Çin versiyonuyla bizim oynadığımız global versiyon arasında çok büyük farklar var arkadaşlar. Oraya kutular geri geldi, evet yeni kutu da geldi, hatta yüz tık hakkı veren, ancak bunların global sürüme gelmeyeceğini söyleyeyim arkadaşlar. Yani global sürüme gelmeyecek ancak Çin sürümünde olan şeyleri de merak ediyorsunuz ve oradaki gelişmeleri de görmek isteyen bir sürü insan var ve ben de oradaki gelişmeleri yine videolarla sizlere sunuyorum efendim. Dediğim gibi daha çok oradan video istiyorsanız da videoya like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Onu söyleyeyim abi ve hemen şuradaki haberlere, Çin sürümünü oynayan oyuncuların haberlerine ne gelmiş onu söyleyeyim. Brawl kutuları geri döndü tarzında arkadaşlar, böyle bir şey yazıyor burada ve altında abi yeni kutularla alakalı bilgilendirmeler var. Zaten bu savaş kutusu, büyük kutu, mega kutu ve burada iki yeni kutu daha görüyorsunuz arkadaşlar. Ya bunu Türkçe çevirdiğimde buradan işte nasıl alındıklarını falan yazıyor bu arada. Onunla alakalı bilgiler var ve en sondaki kutu arkadaşlar şöyle bir kutu. Şu sağda göreceğiniz, az sonra videosunu da izleyeceksiniz. İçinden yüz tık hakkı veriyor ama arkadaşlar bu tamamen şansa bağlı bir şey. Yani üçüncüsünde de yüz tık hakkı verebilir. iki yüzüncü açışınızda da yüz tık hakkı verebilir. Bu tamamen dediğim gibi efsanevi star hediyesinden atıyorum efsanevi çıkartmak gibi bir şey. Veya ne bileyim star hediyelerinden arkadaşlar işte efsanevi star hediyesi çıkartmak gibi ender bir durum olarak düşünebilirsiniz bunun yüz tık hakkı vermesinin, ama böyle bir ihtimali var arkadaşlar. yüz tık hakkı veriyor. Hatta videosu var, az sonra göstereceğim. Orada üçüncü açışında bu kutudan yüz tık hakkı veriyor arkadaşlar. Hatta videoya like atıp kanala abone olduğunuza göre şimdi hemen bu videoyu sizlere bir hızlıca izleteyim arkadaşlar. Bu kutunun içinden nasıl yüz tane tık hakkı vermiş ve içinden neler çıkmış gelin beraber izleyelim. Evet hocam, video burada. Videoda bu arada arkadaşlar kutunun adını bir türlü bulamadım. Onu söyleyeyim. Kutunun adını bilmiyorum yani ama böyle bir değişik kutu. Yani kutuyu yorumlayacak olursam arkadaşlar mega kutunun böyle savaş kutusuna benzetilmiş hali gibi geldi bana. Mavi tonları falan savaş kutusu gibi duruyor ama şekli ve büyüklüğü mega kutu gibi duruyor. Öyle bir kutu armağanlamışlar. Gördüğünüz gibi mesela ilk açışında arkadaşlar sadece bir tık hakkı verdi ve içinden gelenleri görüyorsunuz. İkinci açışında da arkadaşlar yine bir tık hakkı verdi görüyorsunuz. Dediğim gibi tamamen şansa dayalı arkadaşlar ama oldukça nadir yüz tık hakkı ve üzeri vermesi ve burada arkadaşlar tıkladığında evet yanlış görmüyorsunuz. Altta sağ altta yüz altı tık hakkı verdi. Ulan bunun içinden ne çıkacak diyeceksiniz. Buyurun beraber izleyelim arkadaşlar. Ancak dediğim gibi bu yeni kutu arkadaşlar Çin sürümüne geldi ve içinden neler çıktığını bir bakalım. Colette'in yıldız gücü çıktı. Meg'in yıldız gücü çıktı. Bakın arkadaşlar hala yüz iki tık hakkı var.
Char, e, şeyin Chuck'ın aksesuarı çıktı arkadaşlar. Bibi'nin yıldız gücü çıktı gördüğünüz gibi. Burada eşya çıkıyor. Buster'a bir eşya çıktı arkadaşlar. Eskiden eşyalar çıkıyordu bildiğiniz gibi. Burada hala o sistem devam ediyor. Grom'un yıldız gücü, Mandy'nin yıldız gücü çıkıyor. Bakın abi gördüğünüz gibi yani tek ek kutuyla hesabınızı maxlayabilirsiniz arkadaşlar. İnanılmaz bir şey değil mi? O nasıl bir kutu? Tamam, bunun bu arada enderliği çok düşük arkadaşlar. Muhtemelen bu belki ellinci kutusu adamın. Yani videoda sadece iki kutudan sonra çıkmış gözüküyor ama bu kutunun e, bu açılımın başlangıcını bilmiyoruz. Sadece videoya aldığı kısmı biliyoruz. Çocuk da sadece bu kısmı videoya koymuş. Hatta ilerletmiş, hızlandırmış yani. O yüzden hani kaç tane açtı bilmiyorum ama son derece nadir yazıyor arkadaşlar altında kutunun. Yani yüz tık hakkı verebiliyor. Ancak bu çok nadir yani. Dediğim gibi efsanevi star hediyesinden efsanevi bir karakter çıkması kadar ender gibi bir durum arkadaşlar burada. Ama çıktığında da yüz tık hakkıyla verdiği zaman arkadaşlar en az yüz, yüz tık hakkı veriyor bu arada. Hesabınızı maxlıyorsunuz gördüğünüz gibi. Janet'ın yıldız gücü. Efendime söyleyeyim yine aksesuar Sam'e, Mandy aksesuar. Yani tüm karakterlerinizi buradan maxlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yıldız gücü, hiper şarj. Hiper şarj çıkmıyor galiba burada, hiç görmedim ben. Yıldız gücü ve aksesuar çıkıyor. Karakter çıkıyor gördüğünüz gibi. Kostüm mostüm çıkmıyor bu arada arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi Sam'in kendisi çıkıyor arkadaşlar. Karakter olarak Sam çıkıyor. Bu da iyi abi. Sam'in kendisi çıktı. Burada Lola çıkıyor gördüğünüz gibi. Videonun sesi yok arkadaşlar, onun için kusura bakmayın. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Janet çıkıyor. Bu arada bu kutuyla alakalı fikirlerinizi de yorumlara mutlaka yazın arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Ne düşünüyorsunuz? Burada Mandy çıktı gördüğünüz gibi. Ve Mandy hala kromatik orada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Orada kromatikler değişmedi sanırım. Öyle bir durum var. Abi bak gizemli karakter Byron da çıktı. sekiz bitin bak, bak buraya hızlandırmış. Full eşya çıkıyor arkadaşlar burada. Bayağı eşya çıkıyor hatta ya. Evet, bayağısı eşya olmuş hocam burada gördüğünüz gibi. Baksana. Ya karakterleri de verdi ama sonrasında bayağı bir eşya veriyor. elli tık haklarına kadar indik arkadaşlar. Hala eşya çıkmaya devam ediyor. Bundan sonrası acaba full eşya mı abi? Ya belli bir yere kadar e, yıldız gücü aksesuarı verdi. Sonrasında gördüğünüz gibi karakterler verdi ve sonrasında şu ana kadar full eşya attı arkadaşlar. Ve full eşya atmaya da devam ediyor. Oğlum bu kötüymüş. Ama hesabı maxlıyorsun abi. yüz altı tık hakkı. Bunun gibi üç tane açsam bitiyor bak. Evet, sonrasında full eşya ve sonunda yirmi yedi bin altı yüz kredi verdi. Bunun mantığını anlamadım. Oğlum bu ne lan? yirmi yedi bin altı yüz kredi ne demek arkadaşlar? Ve verdiklerinde şu an görüyorsunuz abi. Sam'i vermiş gözüküyor. Lola ve Janet gözüküyor ama az önce daha fazla karakter vermiş gibi duruyordu. Ve burada mesela o verdiği krediyi göstermiyor arkadaşlar. Buradaki olayı anlamadım. Acaba burada şey mi yazıyor? Daha fazla ödül var ama gösteremiyoruz. Ekrana sığmıyor falan mı yazıyor? Burada bilmiyorum. Ama verdiği hediyeleri arkadaşlar hatta gördünüz, en sondaki ekranda da bunlar verilmiş gibi duruyor. Ve bu arada bu gerçek arkadaşlar. Brawl Stars Çin sürümüne bu geldi ve şu an herkes bunu konuşuyor yani. Bayağı da orada olay oldu arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ve içinden verdikleri de bunlar abi gördüğünüz gibi.
Ve arkadaşlar teklif de burada bakın gördüğünüz gibi böyle teklifler gelmiş. Şimdi bu diyeceksiniz ki Çin sürümünde olan şu ne diyeceksiniz. Arkadaşlar bununla açılıyor gördüğünüz gibi. Bu da ne demek? Bu da ne oluyor onu söyleyeyim sizlere. Ya bizdeki mücevher gibi düşünün. Onlarda da var mücevher de, yani bunu biriktirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu altın biletleri, altın bilet diye geçiyor sanırım orada. Bununla beraber elmas satın alabiliyorsunuz ve bununla beraber özel teklif de satın alabiliyorsunuz. Yani elmasın bir değişik versiyonu gibi bir şey gibi düşünebilirsiniz bunu. Yine bu da sadece Brawl Stars Çin versiyonunda mevcut arkadaşlar şu altın bilet konusu. Ve bu altın biletlerle buradan mesela bu kutudan yirmi tane alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani yirmide çıkar mı bir tane yüzlük hakkı verebilir. Öyle bir durum var yani buradaki teklife bakıldığında ve yirmi yedi bin güç e, kredi de geldi bu arada hesabına abi adamın. Mücevher çıkmıyor içinden, altın çıkıyor, az çıkıyor. Ama yıldız gücü ve şey konusu acayip çıkıyor arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Bilemedim hocam. Siz bu kutu hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bunu yorumlara mutlaka yazın. Yani e, şaşırdınız mı? Ben ilk görünce e, videoyu yalan zannettim, sahte zannettim ancak sonra bir baktım ki bu, bu, bu gerçek yani Çin'e gerçekten de yani yeni bir kutu gelmiş güncellemeyle ve bu kutu yüz tık hakkı veriyor en az arkadaşlar ve yüz tık hakkıyla beraber hesabınızı maxlayabiliyorsunuz. Yani öyle bir kutu getirmişler ve orada da Çin'de de bayağı bir olay olmuş yani bu kutu. Onu söyleyeyim. Bu kutu hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlara mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Çin, Brawl Stars'ın Çin sürümüyle alakalı bilgileri bu şekilde videolarla sizlere yeni şeyler oldukça e, sunuyorum abi. Araştırıyoruz ve sunuyoruz. O yüzden de videoyu like atmayı unutmayın. Ve bu konu hakkındaki ve bu kutu hakkındaki düşüncelerinizi de yine yorumlara yazabilirsiniz. Fikirlerinizi dediğim gibi merak ediyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben çok şaşırdım. Ve gerçekten hani bir kutuyla beraber yüz tık hakkını eğer iki kutuda yakalasam abi, açtım yüz kutudan ikisini de yakalasam hesabımı maxlıyorum hocam. Çin versiyonunda güncellemeyle böyle bir kutu geldi arkadaşlar. Bunun haberini size vermek istedim dediğim gibi. Ekranda tekrardan dönerken video, ben videonun da sonuna geliyorum. Umarım da bölümü beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi daha çok bu tarzda video için videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka da bölümlerde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim. Bay bay.